Sağ kanatta Rainbow Friends'ler ve Glamrock Freddy görüyorsunuz. Sol kanatta ise Şikibidi Tuvaletler, Baby in Yellow, Hello Neighbor ve Glamrock Freddy. Ve ben Deniz, işaretimle dövüşe başlayın. bir, iki ve üç. Herkes dövüşsün, hadi bakalım.
Oo, bana doğru geliyor. Aa, bana vurdu.
Şikidibi dom dom yes.
Hadi bakalım. Dom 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 yes yes.
Hehe lan bak bak bak.
Aha, aha bana vurdu. Gel. Çocuklar hadi bakalım. Ekip gelin bakalım Rainbow Friends'ler. Aa, sana bakayım. Aa, olamaz. Dom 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 yes.
Al lan al lan lan. Ya al sana.
Lan.
Oo, görüyor musun Superman ha?
Görüyorum gör.
He, dayanamayacağım, ben de dalacağım.
Aa.
Al lan sarı rainbow, al lan mavi rainbow.
Aa, ne yapıyorsun ya?
Hayırdır abi, biz niye dalıyoruz ha?
Oo.
Anlam veremiyorum bu örümcek çocuğun yaptıklarına.
Fazla sorgulama bak, sana da dalarım. Al lan.
Oo, bana mı? Bana o hareketi yapmayacaktın. Al.
Ana, ay, ölüm lan Superman, niye öyle yaptın lan? Ana, şaka yaptım.
Gel lan buraya. Ben şakadan anlamam.
Al o zaman, al lan sen, al, hiçbir şey olmuyor lan buna. Al bakayım, al bakayım. Aa, kaçıyorum ben, kaçıyorum.
Oo.
Çocuklar koruyun beni.
Aa, ne yapıyorsun ya?
Gel buraya gel. Ben seni iyi kor... Anam lan çocuğa Hello Neighbor'a vurdum yanlışlıkla.
Ha.
Süpermen al şunu başımızdan ya. Evet ya, al şunu baksana bizi dövüştürüyor.
Gel gel, alacağım şimdi, alacağım da.
Aa, bana vuruyorsun ya.
Bir yerinde durmuyor korkak.
Abi ne duracağım?
Hayır hayır hayır.
Aa, Glamrock, he, Glamrock'u da al sen Superman.
Oo.
Yok yok, ben sana da alacağım şimdi var ya.
Oy oy.
Seni var ya mahvedeceğim ha.
Hadi hadi ya şunun işini bitir de kurtulalım ya.
Ha, ha, şunun arkasına saklanayım, beni burada göremez.
Aa çocuklar.
İki, ikimiz de kırmızıyız. He he.
Neden ha? Ha burada. Ne yapıyorsun lan? Aa bak bak dalacağım bak.
Ay ay ay.
Sen bana yüz kere vur, ben sana bir kere vurayım. Ha?
Oo.
Aa.
Ana lan nasıl vurduysa gözümü evimde açtım. Ulan bu tankla senin icabına bakacağım şimdi Superman. Hehe. Ulan var ya, bu kendisini ne sanıyor lan? Sanki Superman. He, Superman doğru. Tamam. Kafam kaçtı birden. Ulan var ya.
Ulan gel lan buraya. Tanklar mı durduracağım beni?
He, tankla duracağım, gel buraya gel. Geliyorum. Lan o ne?
Ulan bu patlatıcı oğlum, bak patlatırım tankını ha.
Ana hiçbir şey olmuyor lan buna. Ay al lan sana.
Oo, şimdi şöyle atalım. Al bir tane daha.
Bak Superman ayıp ediyor. Al lan sana. He, onu ana tankı patlattı. Lan tank patladı. Ulan bu tankın daha taksiti bitmemişti. Senin var ya ben. Lan süper, al lan sana.
Oo ulan lan boşluğuma geldi hayvan. Aa.
Eee sen Superman sen, biz de anlı şanlı örümcek çocuğuz lan. Ee, kaçıyorum ben, kaçıyorum. Bu beni yakalarsa var ya bu sefer e, ağzıma eder yani. Hemen kaçmak lazım. Kaç lan örümcek çocuk, kaç.
Oğlum dünyanın neresine gidersen git yakalayacağım lan seni. Seni örümcek kafa seni. Ulan lan gel lan buraya. En güçlü ağını ör koçum. Ona ihtiyacın olacak.
Ee, kaçıyorum ben. Tutmayın, çekilin. Şurada saklanayım, burada beni bulamaz.